Test elli dört soru bir. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Üçgen içine yazılan ifadeyi bu ifadenin kendisiyle çarpar ve sonucu desimetre cinsinden verir. İki tane karenin birleşimi nasıl olacakmış? Karenin içine yazılan ifadeleri birbirine, birbiriyle çarpar ve sonucu kilometre cinsinden verir demiş. Daha sonra bu iki şekil bir dikdörtgen içine alındığında bu şekil neyi verecekmiş? İçindeki şekillerin verdiği sonuçları topluyormuş. Örneğin üçgen içine sekiz yazılırsa sekizi kendisiyle çarpıyormuş, sonucu desimetre olarak yazıyormuş. Burada ise karelerin içine yazılan sayılar çarpılacak ama sonuçlar kilometre olarak alınacak. Daha sonra bu ikisi ne yapılacakmış arkadaşlar? Toplanacakmış. Şurası tabi sekiz olacak, karışmasın. Şimdi buna göre bize bu işlemin sonucunu dekametre cinsinden sormuş. Üçgenin içine yazılan ifade ne yapılacaktı? Kendisiyle çarpılacaktı. Ve bu da ne yapar? dört yüz yapar. Ama dört yüz desimetre olacak. Daha sonra şu karelerin içine yazılan ifadeler, bunlar ne olacaktı? sekiz ile iki yazmış. sekiz ile ikiyi çarpacağız. Bu da on altı olacak ama bunun da sonucu kilometre olacak. Şimdi bunları dekametreye çevirirsek dört yüz desimetre. Dekametreye giderken metre yapmamız gerekiyor. ona böldük. Tekrar dekametre yapmak için ona böldük. Ne yapar bu? dört dekametre yapar. on altı kilometre peki kaç dekametre yapar? on altıyı on ile çarptık hektometre. Tekrar on ile çarptık dekametre oldu. Bunları toplarsak bin altı yüz dört dekametre yapar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Test elli dört soru iki. Yaz aylarında sokak hayvanlarının su ihtiyaçlarını gidermeleri için yolun başlangıç ve bitiş noktalarına da koymak üzere yetmiş metre aralıklarla yirmi beş tane su kabı konulacaktır. Buna göre ilk su kabı ile son su kabı arasındaki uzaklık kaç kilometre olur? Şimdi arkadaşlar bir yol varmış. Bu yolun başına işte daha sonra yetmiş metre aralıklarla su kapları konacakmış. Böyle böyle devam edecekmiş ve en sona da bir tane konacakmış. Şimdi dikkat ederseniz bakın diyelim ki dört tane su kabı olsaydı kaç tane aralık olurdu? bir, iki, üç tane olurdu. Peki beş tane su kabı olsaydı bir, iki, üç, dört tane. Yani su kablarının bir eksiği kadar aralık var arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi beş tane su kabı varsa yirmi dört tane aralık var demektir. E her bir aralık da yetmiş metre ise eğer yirmi dördü yetmiş ile çarparız. Buradan da arkadaşlar bin altı yüz seksen metre buluruz. Bunu da kilometreye çevirirsek ona böldük e, dekametre, ona böldük hektometre, tekrar ona böldük kilometre oldu. Yani bir nokta altmış sekiz kilometre olur. Cevabımız A seçeneğidir.
Test elli dört soru üç. Dikdörtgen şeklindeki bir tarla kare şeklinde eş bölümlere ayrılıp her bölümün etrafında sadece tek sıra olacak şekilde dikenli tel çevrilecektir. Bu tarlanın uzun kenarı beş kilometre olduğuna göre toplam kaç metre dikenli tel kullanılmalıdır? Şimdi burası zaten bakın beş bölümden oluşuyorsa demek ki bunların her biri ne olacak arkadaşlar? bir kilometre uzunluğunda olacak. O zaman kısa kenarın da her bir bölümü birer olacak. Çünkü eşit karelere ayrılacakmış. Şimdi bize ne kadar tel lazım o zaman arkadaşlar? Bakın şu sıraya üç tane lazım. Ee, üç kilometre lazım. Peki toplam kaç tane bu kısa kenardan oluşur o zaman? bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı tane üç kilometrelik ne lazım bize arkadaşlar? Tel lazım o zaman. Yani on sekiz kilometre kısa mesafeler için. Uzun kenarlar içinse bir, iki, üç, dört tane beş kilometrelik lazım. Bu da ne yapar? yirmi kilometre yapar. Bunu da toplarsak otuz sekiz kilometre olur. Ama bize metre cinsinden sorduğu için otuz sekiz kilometre demek otuz sekizi on ile çarptım hektometre, on ile çarptım dekametre, tekrar on ile çarptım metre oldu. Yani cevabımız D seçeneğidir. Test elli dört soru dört. Cep telefonundaki navigasyon programını açan Ahmet Bey, A şehrinden C şehrine gitmek için telefonunun iki farklı rota belirlediğini görüyor. Haritada kesikli çizgilerle gösterilen rota beş yüz altmış beş kilometredir. Şurası ne kadarmış? beş yüz altmış beş kilometreymiş. A şehri ile B şehri arası dört yüz elli iki kilometre ve B şehri ile C şehri arası üç yüz otuz dokuz kilometre olduğuna göre kırmızı çizgi ile belirtilen rota kesikli çizgi ile belirtilen rotadan kaç kilometre fazladır? Yani şurada bir e, A noktasından B noktasına gidiş ne kadar olacakmış arkadaşlar? Şuraya hesaplamış bakın. E, dört yüz elli iki. B'den C'ye ne kadar? üç yüz otuz dokuz. Peki kırmızı rotayla ne ilgisi var dersek arkadaşlar, bakın şu dikey olanların toplamı aslında üç yüz otuz dokuza yani B ile C arasının uzunluğuna eşittir. Şu kısım ise arkadaşlar yatayda olan kısımlarsa A ile B arasındaki mesafeye eşittir. O zaman şöyle yaparız. dört yüz elli iki ile üç yüz otuz dokuzu toplarız. Buradan bulacağımız değer arkadaşlar yedi yüz doksan birdir. yedi yüz doksan birden de beş yüz altmış beşi çıkarırız. Ee, neyi bulmuş oluruz? İkisi arasındaki farkı bulmuş oluruz. Bu da iki yüz yirmi altı olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Test elli dört soru beş. Kenar uzunlukları altı kilometre ve sekiz kilometre olan dikdörtgen şeklindeki bir arazisi olan çiftçi Halil amcanın Halil amca arazisinin kenarları ve köşegenleri boyunca ceviz fidanı dikmiştir. Bu arazinin A köşesinde bir çiftlik evi vardır. Bir gün Halil amca A köşesindeki evinden çıkarak tüm fidanları kontrol ederek tekrar A köşesindeki evine dönüyor. Buna göre Halil amca en az kaç kilometre yol gitmiş olabilir? Evet, Halil amca ne yapmış olsun? A'dan çıktı, B'ye gitti arkadaşlar. Daha sonra ne yaptı? B'den D'ye gitti. D'den C'ye geldi. Bu aradaki fidanları gezmiş oldu. Tekrar buradan ne yapmış olduk arkadaşlar? C'den A'ya döndük. A'dan tekrar ne yapıyoruz? D'ye dönüyoruz. Buradan da C'ye dönüyoruz. C'den B'ye geldik. B'den ne yaptık arkadaşlar? A'ya geri döndük. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bazı yollardan iki kez geçtik. Ama bize bir kez geçecek ya da iki kez geçecek diye bir şart koşmadığı için biz iki kez geçmek zorunda kalıyoruz zaten bu yolda. Mümkün olan en az mesafeyi seçtik. Şimdi sekiz olandan kaç tane oldu? iki tane, yani on altı. Şu çapraz olanlardan birer kez geçtik. Yani on, on, yirmi geçtik. Şu altı olanlardan ikişer kere geçtiğimiz için yirmi dört de burası oldu arkadaşlar. Toplarsak altmış olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test elli dört soru altı. Metehan uzunca bir demir parçasını dik açılarla bükerek yukarıdaki gibi bir merdiven modeli oluşturmuştur. Buna göre bu demir parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar şu aradaki açıların doksanar derece olduğunu, yani dik açı olduğunu söylüyor hepsi için. E, şu genişliği vermiş ve yüksekliği vermiş. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki dikey olanların hepsinin uzunluğu şu üç virgül altıya eşittir. Toplamda şöyle bakın aynı hizaya getirirsek, şunları şunun altına çektiğimizi düşünürsek şu yüksekliğin aynısı olur. Bir tane de sol taraftan aynısı olur. O zaman bu telin uzunluğunun üç virgül altı metre santimetre burada kullanılmış, üç virgül altı da burada kullanılmış. Artı diyeceğim üç virgül altı artı. Bir de zaten bakın şu mesafelerin hepsi aynı zamanda şu zemindeki uzunluğa eşittir. O zaman toplam uzunluk yataydaki uzunluklar da ne yapar? on beş virgül sekiz olur. Bunları da toplarsak arkadaşlar şöyle alt alta toplayabiliriz. Bir de ne var? on beş virgül sekiz var. Toplarsak altı, altı, on iki, sekiz daha yirmi oldu. altı, beş daha on bir, iki de elde vardı on üç ve yirmi üç oldu. Virgülü de ayırırsak cevabımız B seçeneği olur. Test elli dört soru yedi.
Aynı yol üzerinde A, B, C, D ve E yerleşim yerleri vardır. Bu yerleşim yerleri arasındaki mesafe şu şekildedir. Ee, bazı öncüller vermiş. Sorumuz neymiş? A ile E yerleşim yerleri arasında en az kaç kilometre olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle nereden başlamış? Demiş ki A ile B arası üç kilometredir. Tamam. A ile B'yi yaptık. Burası ne kadarmış? üç kilometreymiş. Daha sonra ne diyor? B ile C arası altıdır. Arkadaşlar C'yi ben bunun devamında almak zorunda değilim. A'nın şu tarafında da olabilir. Bu durumda B ile C arası bakın altı oldu. Sonra ne diyor? C ile D arası sekiz kilometredir diyor. Ben D'yi buraya alırsam eğer o zaman C ile D arası ne oldu bakın? sekiz oldu. üç, altı, iki daha buradan geldi. sekiz oldu. Sonra ne diyor? D ile E arası dört kilometredir diyor. O zaman ben E'yi şu arada bir yerde alabilirim. Ve B ile E arası da o zaman ne olur? iki olursa iki, iki, dört oldu bakın. Tamam, bize ne diyor? A ile E arası. A ile E arası bakın o zaman üçtü tamamı. iki burasıysa buraya bir kaldı. Cevabımız A seçeneğidir. Test elli dört soru sekiz. Anıl Özdeş kırk iki tane Power soru bankasını belirli uzunluğundaki rafa aralarında hiç boşluk bırakmadan yukarıda verilen görseldeki gibi diziyor. Kitapların kısa kenar uzunlukları dört santimetre olduğuna göre rafın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi kitapların kalınlığı dört ise arkadaşlar kısa kenar uzunluğu yani. Bakın şunların her biri dört olacak demektir. E, o zaman uzun kenarını bulabiliriz biz. Her biri dört ise beş tanesi bir tane uzun kenara karşılık gelmiş bakın. O halde bu kitabın uzun kenarı beş kere dörtten yirmi santimetredir. O zaman şöyle düşünebiliriz bakın. Bir dikey beş tane yatay altı tanesi yan yana geldiğinde şöyle aynı şekilde sıralanmış. O zaman kırk iki biz altıya bölersek burada kaç tane altılı grup olduğunu bulmuş oluruz? yedi tane. Demek ki burada yedi tane altılı grup var. Şu kısa kenar dörttü. Burası da yirmi, yirmi idi. O zaman bir altılı grubun uzunluğu yirmi dörttür. yedi tane böyle olduğuna göre yedi ile de yirmi dördü çarparsak arkadaşlar bu da yüz altmış sekiz olur. Cevabımız C seçeneğidir.